Merhaba, selamlar, sevgiler İkizler Burcu dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Moraller, keyifler yerindedir. Evet, açılımımıza başlayalım. Neler var neler yok bir bakalım. Niyetini tut, dinle yapıyoruz. Haydi niyetler tutulsun. Bakalım size neler geliyor. Hemen şöyle sizler için kapattığım kahve falını, falına odaklanın. Niyetler tutulsun. Şimdi buradan bir duman tütüyor gibi görebiliyor musunuz? Böyle bir duman var dış hanende. Hani şey derler ya, ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ya. Böyle bir e, şeye tanıklık edecek olabilirsin. Bir şeyler öğrenecek olabilirsin. Duyacak olabilirsin. Yani burada e, kesinleştireceğim bir şey var gibi. Her ne kadar bir duyum olarak alacak olsan da yani birbiriyle örtüşecek şeyler var gibi. Belki bir sırrın açığa çıkması gibi hissettim. Sırlar açığa çıkıyor diyebilir miyiz? Evet, bazı gizlenen şeyler açığa çıkacak olabilir. Dışhanede de, yani dış tarafınızda, sosyal ortamınızda yapmak istedikleriniz her neyse bir bir hani onu artık eyleme dökmüşsünüz burada. Çok güzel bir kapanış var. Sıçrayışlar mükemmel. Özellikle sola doğru düşen bu sıçrayış hani e, güzel beklemediğin, olumsuz beklediğin bir şeyin tam tersi şekilde işleyişinden bahsediyor. Kalpte bir çıban görüntüsü ki sormayın nasıl çıkmış öyle bir çıban görüntüsü. Yani bazı sıkıntılar almış başını gidiyor olabilir. E, kalbinizde özellikle duygusal olarak yaralar taşıdığınızı düşündüm ben. Ağır enerjiler var kalpte. Bir şeyin yorgunluğu olabilir. E, aşk ilişkinizde durgunluk olabilir. Belki iki kişinin birbirini mutlu etme isteği, isteği gitmiş olabilir. Yani bunu yitiren iki kişi var. Bazı şeyleri yitiren, anlamsız bulan iki kişi var. Ve şu an hani derin sıkıntılarda olabilirsiniz. Manevi bir kayıp da olabilir bu. Maddi kayıplarınız için de tabii ki yas tutuyor olabilirsiniz ama ben daha çok duygusal olduğunu düşündüm. Ve dışarıdan gelen etkiler yüzünden birazcık sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Bu bir nazar süreci ya da bu dışarıda e, bir takım şeylerin olumsuz seyretmesi ve senin hayatına, duygu dünyana, hissiyat dünyana, kalp dünyana yansımasıyla alakalı olabilir.
Ama yarısına kadar aydınlanmış bu kalp. Ferahlayacak diyelim. O sıkıntıları, o nedensiz sıkıntılar ya da gerçekten bilinen sebeplerden kaynaklı sıkıntılardan inşallah kurtulacaksınız diyelim. Evet, şimdi senin, e, sen varsın. Evet, burada sen varsın. Senden hariç böyle daha büyük bir sen var aslında. Yani ne demek istiyorum? Şimdi burada yapmak istediklerin, hani e, evet buna imkanım var. Evet içinde böyle bir güç var. Dışa yansıtamadığın şeyler olabilir. Yani kendine belki e, yani baskılandığın bir yerde olabilirsin. Yeteneklerin ya da işte e, sende olan bir kuvvet var ama bunu ortaya çıkaramıyor olabilirsin. Bakın bir siz, yine e, ikinci siz ama o daha büyük bir şey. Yani yapmak istediklerin, planladıkların şahane bir şey. Onu ortaya döküyorsun artık. Yani gözünü karartıp yapacağın şeyler var. Bunlar karar alma süreçlerinle alakalı olabilir. Hayata döküp yaşayacaklarınla alakalı olabilir. İçinde daha büyük bir sen var. Anlatabildim mi? Ama hani o gücü e, gösterme noktasında sıkıntılar ya da cesaret noktasında sıkıntılar yaşıyorsan bir kere onu göstereceksin. Yani o sıkıntıların kalkıyor diyelim. Evet, bir konuşma, bir görüşme, bir anlaşma süreci. Belki sizin için uzlaşma ihtimalleri ortadan kalktığını düşündüğün herhangi bir konumla alakalı bir uzlaşma süreci yakalanacak. Yani bu eski eş, eski partner, eski bir ortak ya da işte küsüştüğün, şu an enerjisinde görüşmediğin, yani bir çatışma. O çatışmalardan dolayı bir şeylere ara verme de olabilir. Burada anlaşma var. Burada uyumlanma var diye düşünüyorum. Böyle bir şey. Vicdanen çok rahatsın. Ama bir konuda ikilemde kalmışsın. Onu da söyleyelim. Ee, ufak bir bocalayıştan sonra, ufak bir kararsızlıktan sonra yönünü güzel tespit ediyorsun. Şimdi sizin elinizde bir şey var. Siz bunu korumaya çalışıyorsunuz. Korumaya çalıştığınız bir şey var sevgili dostlar. Şimdi şurada bakın elinizde olan bir şey. Ama hani e, bizzat sizin tarafınızdan gerçekleştirdiğiniz bir koruma kalkanı olabilir. İşte maddi, manevi, e, belki bir çocuk, bilemiyorum, aklıma gelenleri söylüyorum. Sizde olan korunması gereken bir şey olabilir. Ama siz bunu gerçekleştiriyorsunuz. Onun haricinde bakın buna yardımcı olan bir şemsiye de var. Alttan tutan bir insan var bu görüntüyü. Tam şu noktada koruduğun bir şey var.
Bu senin için tabii kutsal saydığın bir şey olabilir. Evet. Yine inançların doğrultusunda yaptığın çalışmalar koruyucu nitelikte olmuştur. O da olabilir. Ama şu kalpteki ben o şeye çok takıldım. O çıbana çok takıldım. Öyle bir şişmiş kabarmış ki. Kalp yoğun duygularda. Yani bu kalp artık dışarı yansıtması gereken şeyler var. Hep içinizde tutarak, hep bastırarak bir şeyleri e, içinizde yaşayarak hallolacak tarzdan değil yani. Onun için belki de hani o sıkıntıları biraz gezerek, biraz başka ortamlara giderek atlatacak da olabilirsin. İçine kapanmış da olabilirsin. Hani şu e, halde biraz melankolik takılıyor da olabilirsin. Bir melankoli hali de söz konusu olabilir. Onun için e, birazcık ne yapacaksın? Dış e, dünyaya açılacaksın. Sosyalliğini gerçekleştireceksin diyelim. Haydi niyetler tutulsun. Duman görüntüsü şurada e, söylemiştik. Bakın orada daha da iyi yansıdı buraya. Evet, yavaş yavaş akıp geliyor. İki kişi özel hayatlarında güzel bir durum yaşayacak olabilir. E harfi olan bir insanla ilişkisel bir çaban var. Bu çaba sonuçsuz kalmayacak diye hissettiren bir görüntü. Yine bakın burada bir göz var. Bu aralar gözler üzerinde, yapacağın çalışmaların üzerinde, senin üzerinde yoğun baskılar da hissediyor olabilirsiniz bir şeyler yaparken. O enerjiyi de aldım sizde. O kadar kilitler, anahtarlar çıktı ki zor sandığın, zorlandığın noktada hep yardımlar geliyor diye hissettim. Bir tane daha niyetin geliyor sevgili ikizler burcu. Yavaş yavaş belki bir şeyleri sindirerek yaşamak ee, daha hayrına olacak. Yani acele ediyor olabilirsin. Hızlı hareket etmeyi, etmek isteği var olabilir. Ama biraz yavaş yavaş sindirerek yaşarsanız daha lezzetli, daha kıvamında güzel şeyler elde edeceksiniz. Ya şuradaki birlikteliği görebiliyor musunuz? Birbirine sadakatle yaklaşan, sarılan. Ama burada e, cinsel dürtüler de ön planda. Şimdi göründüğüm bir, gördüğüm bir görüntüye göre söylüyorum. Burada güzel bir ilişki hayatınız var. Yani tensel anlamda da uyumu tutturacağım bir diyelim.
Böyle daha anlamlı olur. Ya hep taşların arasında sıkışan enerjiler var. Koca bir karıncan var. Kocaman bir karınca araya sıkışmış, gözleri falan görebiliyor musunuz? Yani büyük bir maddiyat sahibi olacaksınız ama şu an bir şeyden dolayı engelleniyor olabilir. Yani bu bir miras olayı olabilir mi? Evet. Bu senin eline geçecek, seni rahatlatacak bir para olabilir mi? Evet. O karınca bakın öyle bir sıkışmış ki. Buraya bükülmüş kalmış. Çalışma hayatınızda aktif değilseniz, iş yaşamında aktif olmayı istiyorsanız böyle bireysel çalışmalarınızda ileriye gideceğiniz yönünde bir görüntü olarak da oraya yansıttı. Aslında şöyle bir karıncanın anlamına baktığımız zaman bolluk bereketi de simge, simgeler kahve falında. Haydi tarot yapalım. Haydi bakalım. Atan kartım sizindir. Evet, devam edelim bakalım. Eril dişilinizi seçiyorum. Aklınızdaki kişinin enerjisi için.
Lenormand'dan da alalım. Evet, şimdi sevgili dostlar, korku ve vesveselerin olabilir. Ee, böyle bir geciken bir şeyler var diyeyim hayatında. O geciken şeylerden dolayı sıkıntı yaşıyorsun. Belki bir haber, belki işte duygusal süreçlerin hızlanmasını istiyorsun. Ya da geciken bir terfi ya da ödül var. İşte bunları bekliyorsun. Beklerken de zaman akıp gidiyor. Buraya takılı kalmaktan kaynaklı e, hani hayatını yaşayamıyor ve askıya alıyor olabilirsin. Bu da kendin için bir şeyler e, yapman gerekliliğini savunan kartlarımız var. Yani hani sizden e, hani biz siz vardınız, bir de hani sizden daha e, güçlü bir siz vardınız. Hatırladınız mı? Böyle bir yorum yapmıştık buna benzer. Yani artık gücünü kanıtlayacaksın. Artık o gereken gücü, cesareti doğru yerde, doğru zamanda kullanacaksın. Zaten yeni bir şeyler istiyorsun. Yeni bir hayata zar atmak, yeni olaylara zar atmak var bakın burada. E, ve evet, e, evet bunları yapma gerekliliği, bunları yapma isteği var. Ama sizi geri planda bırakan korkular ve vesveselerin var. Böyle e, bir fare çıktı. Sanki o ipleri kemiriyor gibi. Yine tabii hayatınızdan kaybolan yıllar için ya da işte bir şeylerin kaybı için üze-, üzülüyor olabilirsiniz. Bu özgürlüğünüzün kaybı olabilir, maddi manevi olabilir. Yani ya da bir teklifi kaçırdığın için de olabilir. Bir e, yüzük çıktı burada. Bir şeyleri kaçırdığın için üzgün, pişmansın. Ama e, tabii yani bu senin ilerleyen bir dönem için e, hani köşeye sıkıştıran bir sebep değil bu seni. Neden? Burada bir tavus kuşu ruhu geldi. Işıl ışıl parlayın. Yani ne, neden çekiniyorsun? Neden yapmaktan çekiniyorsun? E, artık e, göz kamaştıran bir e, hale bürünecek yapılarınız. Gerek marjinal değişiklikler olsun, yani kılığında, kıyafetinde, saçında, e, gerek düşünce hayatınızda. Yani bunları yansıtmaktan çekinmeyeceksin. Ya da hani birazcık el alem ne der e, putu vardır ya, onu yıkacaksın. Yani nasıl istiyorsan, nasıl düşünüyorsan o şekilde yaşayacaksın.
Farklısını yansıtmayacaksın. Zaten o türü sana yakışmaz gibi. Melankoli dedik, içe kapanıklık dedik. Onun yanı sıra psikolojik baskılar hissediyor olabilirsin. Psikolojik zorlanmalar var hayatında. Ama tabii e, mutsuzluğunuza ortak olan insanlar, sizi o derin e, düşünce döneminden, e, derinleştiğin dönemden çıkarmaya çalışan insanlar mevcut. Böyle bir durumun var. E, maddiyatın verdiği bir rahatlık söz konusu olacak. E, özellikle karınca sıkışmış kalmış demiştik, hatırlıyor musunuz? O karınca o yerden çıkacak. Sonrasında da İnşallah böyle dallanıp budaklanıyor olaylarınız ama güzel yönde. Yani böyle bir kök salmak var, ticari bir faaliyet göstermek var, bir yerde yetki sahibi olmak var. O geciken terfi ödüllerden bahsettik. Onların artık ele geçme süreçleri var. Kupanızı kaldırmışsınız. Başarıyorsunuz. Şimdi bunların haricinde ben bir yorum daha yapacaktım. Hem şuradaki şeytan kartına takılı kalmıştım. Evet. Ya bu şeytan pentagramının altına bağlı olan, zincirlerle bağlı olan iki insanın ruhu var. Ateşten gibi çıkmışlar. Yani zincirlerle bağlı. Ya bu cinsel dürtülerin ön planda olduğu bir ilişki formundan bahsediyor. Ve ben size orada zaten dışındaki görüntüyü yansıtırken söyledim. Bağlayıcılığı olan bir şey. Ya da çok cazibe, bir cazibe altında kalma, bir şeylerden çok etkilenme e, haliniz söz konusu olabilir. E, ama onun haricinde burada iki insanın tensel uyumundan da bahsediyor. Yani e, şöyle bir şey düşünüyorsanız, hani e, tensel şeyler bir kenara dursun. Ben daha e, farklı bir e, yöneliş içerisindeydim. Daha farklı bir arayış içerisindeydim. Ama karşı taraf beni yanlış anladı veya olayın e, sadece bu noktasını yaşamak istemiyorum. E, sadece bu noktası e, beni üzer ya da üzüyor ve hani bir yere kadar getirdik ve bitti diyorsan, derin sıkıntılardaydınız ya, kalp şişmişti, bir kabarıklık vardı, hatırlıyor musunuz? Belki karşı tarafın sadece, sadece sizi bir obje olarak görmesi canınızı sıkıyor olabilir. İlişkiye ciddi e, yaklaşmıyor olabilir. Bundan dolayı üzüntüler yaşıyor olabilirsiniz.
E, ama e, durumlar değişecek diye düşündüm. Çünkü bir teklifi var. Çünkü verdiği bir sözü var. Bu noktada o sözü yerine getirmek için uğraşacak bu insan. Ve nostaljik takılıyorsun. Geçmişteki bir e, aşk öyküsü olur, başka bir öykü olur. Onu anıyorsun. O durumu anıp oradaki mutluluğu, oradaki e, morali hayatına çekmeye çalışıyorsun. Şimdi ateş, hepsi ateş olarak, biri de su olarak yansıdı. Ee, sizin istediğiniz kişi ateş grubu olabilir veya su grubundan olabilir. Bu iki gruptan olan bir kişiyle e, hani ilerleyen bir dönem için barış yapacağınız yönünde bir kart var. Şimdi şu kart güzel bir kere. Kanatlarını açarak uç. Kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Şimdi benim yani özeti olarak geldi. Biraz önce ayrıntılarıyla kahve falında bakın bu yorumları yaptım. Şimdi evet, sizdeki o gücü artık dışarı çıkarma. Sizde olan şeyleri, yetenekler olsun, başka şeyler olsun, bunları artık gösterme vakti. Ve kendinizden emin olarak bunları yapacaksınız. Bilinçsiz şekilde değil. Bilinçli şekilde dışarı yansıtacağın şeyler var. Göstermen gereken şeyler var. Kabiliyetin var, kaynakların var. Bunları kullanma vakti gelmiş geçiyor. Yani eğer işte hani benim düşündüğüm tarz çok farklı ama yaşadığım hayat çok farklı diyorsan artık burada bağımsızlığınıza sahip çıkma, kendi ayaklarınız üzerinde e, durma potansiyeline erişme gücünüz var. Mükemmel. Şimdi gel gelelim şu kişinin ruh haline. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Şimdi onca şey yaşanmışken e, ve hani bu insan bu insanla hani birçok şey yaşanmış. Ama şu an bu enerjiyi yansıtması sizde birazcık duygusal travmalara yol açmış olabilir. Yani biraz önce de bahsettik. Ama işte sen e, kendini tam ifade edememiş gibisin bu ilişkide. Tam gösterememiş, tam yansıtamamış ve e, tam anlatamamış olabilirsin. Gösterme vakti. Yapacağınız bir hamle sayesinde, yani karşı tarafın ilgisini mi, dikkatini mi çekmeye çalışıyorsun? Karşı tarafla bağlantı kurmaya, iletişim kurmaya mı çalışıyorsun? Veya işi ileri götürmeye mi çalışıyorsun? Artık orası sende. Ne yapıyorsun? Burada kendini gösteriyorsun. Yani sosyal medyada fotoğraflar paylaşılacak olabilir, bilemiyorum artık. Bir şekilde e, kendi ışığınızı yansıtma haliniz var. Ya da işte şu an e, ne tarz bir düşüncedesiniz bu insanla alakalı? Neler yaşıyorsunuz, orası sizde. Ona dair yapmaya planladığın bir şey var. Hedefine doğru e, ilerliyorsun. İlerlerken de hayat seni destekliyor olarak çıktı. Yani o ışığını söndürmeyecek şeyler var. Halen sizde var olan ama karşı tarafın anlayamadığı, göremediği şeyleri böyle gözüne gözüne sokacaksınız. Gücün var mı? Var. Güzel bir enerjin var mı? Var. Bir de güneş enerjisi eklenirse, yani ay enerjisi de var. Daha ne olsun? Eril ve dişil enerjiniz yükselecek. Modunuz yükseliyor bir kere. Şu an hangi e, durumlarda olursanız olun. Ben bunu söyleyeyim. Evet sevgili dostlar, sizdeki durumlar böyle. Yani e, belki bir şeylerin peşine çok düşmemek de işe yarayacak olabilir. Bir bırakma zamanı geldi. Evet. Ve hep zihin gücünü kullanma var. Mantıksal çalışmalar var. Sizin ilişkinize yansıyan, sizin kahve falınıza yansıyan görüntüleri ben size en uygun, en doğru şekilde, en mantıklı şekilde yorumladım. Gerisi artık sizde. Onu söyleyelim. Tabii ki her şeyin hayırlısı, en güzeli gelsin. Kalbinize göre olan güzellikler sizi bulsun diyelim. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.